Efendim hepinize yeni bir videodan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber alt koridorda yeni itemlerle Lucian performansı sergilemeye çalışacağım. Şimdiden videoyu bir like, ayrıca de hala abone değilsen abone olursan çok sevinirim. Zilden de bildirimleri açarsan video geldi ya tak telefonuna bildirim. Anam NECO kanalı yeni video tak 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 hemen gelirsin. Evet efendim, Alistar yanımızda. Alistar'la bakalım güzel bir sinerji yakalayabilecek miyiz? O çok önemli çünkü. Ben şöyle gideyim. Farm kaçırmayayım seriden. Alistar yeterince yardım eder ona. Şöyle geldim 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 geldim. Farmın tık aldım. Güzel. Corki ve Lulu var. Bunlar birazcık bizi zorlayacak. Keşke yanımda Braum olsa daha güzel olabilirdi. Ben 2 level oldum ama Alistar'ın 2 olması lazım. Çok geç kaldı ya Alistar. Alistar sen girmesene kanka. 2 değilsin. Ben öyle ufaktan bir arasladım. Ye onu. <laughs> Alistar'ı 2 level yapamadık ki. Bu lane biraz biraz sıkıntı olacak. Anladığım kadarıyla. 3 oldular oğlum adamlar. Ne yapıyorsun kanka? Niye bu kadar bekledin combo için? Ama Alistar çok garip oynuyor ya. Niye böyle oynadı? O kadar minyonun içine soktu bizi. Beni öldürttü resmen. Yapsana direkt kombonu. Alistar pink mi var? Çok garip oynadı yani. Dur bakalım toparlarız umarım. Evet yazdı sanırım. O zaman pasif oynayacağız. Şuraya şöyle bir totem bırakalım. Kill Corki'de mi kalmış? İyi, Lulu'da kalmış. Paramız aynı adamla. Corki ile. Ah ulan var ya.
Ne güzel geldi sattı be. Ne güzel geldi öldü bana. Pantheon gelmese çok güzel oynamıştık orayı. Bayağı güzel oynamıştık orayı. Şuraya hemen ittirip hatta ben dönüyorum. Lane itmiş. Şu itemi bitireyim. Base'in bozulmasın dedim, bozuldu, güzel. Koru beni, koru beni, önüme geç. Combo yap. O kadar zorlamana gerektirecek bir durum var mı? Bence çıkmalısın. Teşekkürler. Kankacım ne yapıyorsun? Alkollü ya bu arkadaş. Ne yapıyorsunuz abi? Ne olur ya. Ne olur ne yapıyorsunuz ya? Ya ne yapıyorsunuz kanka? Lütfen ya. Of. Base attırmıyorlar baba. Alistar'ın oyunu görüyor musun ya? Of, bu nasıl bir yere düştüm ben? Nasıl bir oyun ya bu? Hayır gitmesen tamam mı? Oyunu takip etmesen bu adamların yanına. Abi neredesin? Flame atacaklar. Biliyorum. Kesmeyelim ne olacak ya? Ne gerek var o kadar riske atmaya? Corki ile uğraş dur şimdi. Ah be babacığım, ah be babacığım. Alamadım onu da, anasını avradını. Vadinin alametine saldır. Çık kanka, çık çık çık. Ulan bari flash atacağına adama combo yapıp çıksana ya. Of Alistar. Ne kadar kötüsün ya. Kim aman vermiyor bizden? Eni. Rakip katledildi. Onu da kestiniz, onu da kestiniz. Güzel. Biz burada öleceğiz ya. Yok ya kanka. Dönüyorum ben. Ölmedim. Lol. Onu da kestiler. <laughs> Good job. Alma oğlum, alma, alma, alma. Shutdown aldım Corki'den. Neyini etmiyor? İlk kule gitmiş mi? İlk kule hala yok.
Şurayı bittirelim mi? Çık. Tamam, sıkıntı yok. Kaç kanka. Gerek yok. Zaten kaçardım. Tak! Oy! Ne diyorsun? Yaz bunu. Bunu yazmalısın. Şu anda bu harekete like atmalısın. Anam. Direkt Q'yu ölseydi, ilk yeteneği ölseydi çok daha şekil olacaktı hareket. Benim bu param ne peki? Bu para ne kadar birikmiş ya böyle? Hiç farkında bile değilim. Alistar'ın yerleri kazıyor Alistar ya. Ölecek de adam az kalsın baya. Ana. Yalnız ileride o Corki'yi durduramayabiliriz. Lulu olduğu için. Bizim çocuğa yardım. Nereye gidiyorsun oğlum? Niye bize gelmiyorsun? Allah'ım ya. İntihara teşebbüs. Tarıyorum kral, tarıyorum. At bir slow. Yakalayamıyoruz ki. Ana Lulu kesti ya beni. Ne kadar çok gereksiz zorladık. Oy, kralların oyunları kes. Kaçabilecek misiniz? At baba baltayı, çok güzelsin. Tamam, ayrıl baba. Çok güzel, çok güzel. Mükemmelsin. En iyi yapıştır oğlum kombonu. Süper. Süpersiniz lan oğlum. Siz var ya mükemmelsiniz. Alistar öldü mü? Öldü. Sıkıntı yok. Çok güzel oynadınız orayı. Ellerinize sağlık. Mundo'ya bak ya. Mundo carry baba. Ben alayım mı şunu? Yeni itemlarla da çok güçlü oluyor ya bu. Fıtık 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 fıtık.
Bobby ne? Bana bir yardım yok mu? Oğlum. Oğlum ne oynadım be? Ne oynadım be? Ne oynadım be? Anasını avradını ya. Biz niye bunca zaman jungle oynadık ya? Bir oradayım bir burada, bir oradayım bir burada. Yeni itemlarla bu ADC'ler çok eğlenceli bu arada. Umarım nerf falan getirmezler ya. Şimdi şu itemi bitirdiğim zaman bunu yapmam lazım. Base atarsam daha kötü olacak. Adamlar mantıklı yapıyor. Bana base attırmıyor. Helal olsun. Ben dönüyorum babacım. Çok param var. Çok zenginim. Bunu aldım. Abo, ebediyi de aldım. Şu an kaçın benden kanka. Üzerine ne? Üzerine Zhonya alırız ya. Değil mi? Zhonya alalım. Roket kemer de alabilirdim de. Zhonya daha iyi olur. Baba yine mi penta yok? Yine mi penta yok? He? Yine mi penta yok ya? Oyunu bitirebilir miyiz? Bence bitiremeyiz. Çık. Çık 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 çık. Bitmez. Zhonya yine alamadık. Bu bildiğimiz full ama. Guardian Angel almama gerek var mı? Ulan Mundo niye red'e alıyor kanka ya? Guardian Angel almama gerek var mıydı acaba? Almadık ama. Varmış demek ki. Ya da yokmuş. Gider ayak çok fazla vurdum çünkü onu biliyorum. İşte Zhonya olsaydı orada tık basacaktım tertemiz. Ejder var. Maçı bitiremezler diye düşünüyorum ya. Ya baron falan yok o minyonlarda. Ha, onu da keserlerse şu an bitirirler. Evet. Ne yapacak orada Riven? Çok güzel maçtı be.
Evet arkadaşlar. Videoyu beğenmediyseniz bir like'ınızı alırım. Hala kanala abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diliyorum. 2 lig atladık. Üzerinde bir win daha geldi. Zümrüt'ten elmas yollarına bu sezon tırmanmaya devam ediyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. S geldi. S. S. Devam. Verdim MVP galibiyet serisi diyor. Kafayı yiyeceğim şimdi. 30.000. Let's go. Bay bay.